Tazele! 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 Bugün Eylül'ün biri, balığın başlangıcı. Ama e, tezgahlarda ne hamsi var ne palamut var. İkisi de yok.
Evet.
Havalardan dolayı olabilir belki, yağmurlardan dolayı, yağmur yağmadığı için. Ama şu an palamut da hamsi de tezgahlarda görünmüyor. Yarın belli olur ne olacak. Ya yaklaşık bir on gün içinde olursa olacak yani palamut. Ama bilemeyiz, Allah bilir. İnşallah güzel olur. Ama bolluk şu an yok gibi şu anda. Şu an e, istavrit var, şu an olta balığı var, e, me- mevsim balıkları var, çiftlik balıkları var.
Bana bakarak alırsın. Evet.
Ya hepsinden var yani. Tazedir, buzhane balığı yok şu an tezgahta. Hepsi tazedir yani balıklar, güzel. Fiyatlar biraz mesela istavrit otuz beş lira, kırk lira. Çupralar, levrekler üç yüz elli dört yüz gramlık çupralar e, yirmi lira tane satıyoruz. Biraz daha büyüğüne kırk lira, kırk beş lira. Biraz daha ufağı on beş lira, on yedi lira. Çupra levrek olarak. Karadeniz somonu var. Tanesi elli lira. bir kilo üç yüz gram falan geliyor. Norveç somonu var. doksan lira kilosu. Dolarla geldiği için biraz pahalı. Ondan sonra hamsi yok. Hamsi olsa e, bugün balıkhaneye gelmiş elli lira kilosu. yirmi kasa gelmiş. iki yüz kasa pardon. O kadar. Koskoca İstanbul'a, Türkiye'ye yetmeyecek yani. Balık maalesef çok az. Mesela.
Ne kadar boş işleri var ya. Ne kadar boş işleri var ya. E, son durum e, bugün ağlar biraz boş döndü. E, sebebi dört aylık bir zaten yasak vardı. Yasaktan dolayı bir de hava da olumsuz biraz. E, bir balıkçılık bir hafta sonra inşallah rayına oturacak. E, şu an istavrit çıktı. E, Halde beş yüz yaptı kasası. E, Tekir çıktı yine aynı şekilde. Bugün hamsi çıkmadı. E, az çıktı ama başka yere göndermişler. E, inşallah bir hafta sonra palamut, zaten mevsim zaman palamuttur, sonra hamsidir. Çinekop, sarı kanat, bunlar inşallah çıkmaya devam edecek. Beklentimiz geçen sene çok güzeldi beklentimiz. Bu sene de beklentimiz çok çok iyi ama şu an denizi göremiyoruz. Daldaki kirazı görebiliriz ama denizi göremiyoruz. Beklentimiz inşallah bol olur. Denizler bize, biz balık severlere. Neredesin? Abi çabuk kamera çek.
Çupra, levrek ve istavrit. Yani olduğu kadar, yoksa yok. Olduğu zaman yiyeceğiz yani. Ama her şey zamanında yenilir. Sabredeceksin, geldiği zaman da yiyeceksin.
Evet, bir özlem var mıydı balığa karşı?
Var. O yüzden de damladık. Benden beraber üç kişi daha istiyor.
Evet. İlk gününde hemen buradasınız.
E, aynen öyle. Akşamdan birisi aradı, Arzu dedi, av yasağı çıkmış dedi. Kalkmış dedi. Sabahleyin buraya geldik.
Peki.
Bu sene var ya acayip balıkçılık var. Burası var ya balıktan taşıyacak. Hangi kanal abi? Bir hafta sonra.
Birazdan gel. Yarım saat sonra etiket koyacağım.